Sevdiğiniz birisini kaybetmek cebinizde bir tuğla taşımak gibidir. Bir anne baba içinse çocuğunu kaybetmek en acı şeydir. Hiçbir anne ya da baba kendi oğlundan uzun yaşamak istemez. Bu çok acı bir durumdur. Pek çok anne ve baba çocuklarını kaybetmenin acısını ömürleri boyu unutamazlar. Duruma alışırlar elbet ama hiçbir zaman eskisi gibi olamazlar. Daha önce de dediğimiz gibi bu durum cebinde sürekli bir tuğla taşımaya benzer. Çocuk kaç yaşındaymış, nasıl birisiymiş, bunların hiçbir önemi yoktur. Anne ve babalar çocuklarını kaybetmenin acısını ömürleri boyu unutamazlar. Bugün anlatacağımız hikaye oğullarını kaybetmiş bir çift hakkında. Oğulları bu dünyadan göçeli çok zaman olmuşsa da bu çiftin yüreğindeki yara hala iyileşmemiş. New York'un Somers bölgesinde yaşayan William Janswinski vatani görevini yaptıktan sonra memleketine geri dönmüştü. Eskisi gibi sivil hayata karışmış ve kendi başının çaresine bakıyordu ama bir gün bir polis memuru onu durdurdu. William buna hiçbir anlam verememişti. Hız yapmıyordu, bir kuralı çiğnememişti de ama polis memuru nedense onu durdurmuştu. William polisin neden onu durdurmuş olabileceğini anlamaya çalışıyordu. Polis memuru yaklaşınca William arabanın camını açtı ve polise "Fazla mı hızlı gidiyordum?" diye sordu. Ardından biraz konuştular ve bu konuşma hem William'ı hem de polis memurunu çok duygulandırmıştı. Devamında polis memuru William'a vatanına hizmet ettiği için teşekkür etti ve hız yapmadığını, yalnızca askerde ülkesine hizmet ettiği için ona saygı duyduğunu söylemek istediğini söyledi. William önce buna pek bir anlam veremedi ama sonradan arabasına koyduğu tampon etiketi sayesinde kendisinin bir asker olduğunu anlamış olduğunu fark etti. William da polis memuruna iltifatı için teşekkür etti ve ülkesine hizmet etmekten büyük onur duyduğunu söyledi. Konuşmanın devamında polis memuru William'a askerliği nerede yaptığını sordu. William da askerliği Irak'ta yaptığını söyledi. William askerde bir tank şoförüydü ve on beş ay askerlik yapmıştı. Bunu duyan polis memuru çok şaşırmıştı. Polis memurunun oğlu da Irak'ta askerlik yapmıştı ama ne yazık ki orada şehit olmuştu. Bunu duyan William çok duygulanmış ve polisin haline üzülmüştü. Ne yazık ki her savaşta bir sürü kayıplar verilir ve bu zavallı polis de oğlunu kaybetmenin acısını atlatamamıştı. Ardından polis memuru William'ı yalnızca ona teşekkür etmek için durdurmamış olduğunu, durdurmasının daha önemli bir sebebi olduğunu söyledi. William polisin ne diyeceğini merak ediyordu. Polis memurunun William'ı durdurmasının asıl nedeni William'ın polisin savaşta şehit düşen oğluna aşırı benzemesiydi ve polis memuru da bir an William'ı kendi oğlu sanmıştı. William bu sözleri duyunca çok üzüldü. Hem William hem de polis memuru çok duygulanmıştı. Polis memuru ardından oğlunun askerde şehit düşmüş olduğuna ve onu bir daha göremeyecek olduğuna inanmakta zorlandığını söylemişti.
Polis ve William uzun süre konuştular ve bu konuşma sırasında ne kadar zor olsa da polis memuru duygularını kontrol altında tutmaya çalışıyordu ve size sarılsam bir sıkıntı olur mu diyerek William'a sarılmak istedi. William pick-up'ıyla evine doğru giderken böyle bir olayla karşılaşmayı hiç beklemiyordu. William hemen arabadan indi ve polis memurunun ona sarılmasına izin verdi. Polis memuru William'a oğlumun artık hayatta olmadığına inanamıyorum, hem de hiç inanamıyorum dedi. Bunları söylerken gözyaşlarına hakim olamıyordu. William ve polis memuru içlerindeki tüm duyguları boşaltıyorlardı. Bu sarılma polis memuruna iyi geldiği kadar William'a da iyi gelmişti. Vatanımızı korumak için canlarını hiçe sayan kahraman askerlerimizi asla unutmamalıyız.